Ne bekliyor? Oğlum dur bismillah. Ne pahasına olursa olsun rehineyi alacağım.
Kein Schritt näher oder ich springe!
Daha fazla yaklaşırsan atarım. Hayır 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 hayır. Hayır kanka atma. Hadi hadi hadi. Aha. Evet, neler olacak hep beraber bakacağız. Ananı rehineyi konu. Sen iyi misin ama? Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Tamam. Tamam. Tamam, sakin ol kızım. Sakin ol. Her şey yoluna girecek. Sakin ol.
Du hast nichts zu sagen!
Orası bana kalmış.
Ich mache hier die Regeln!
Tüm kozlar benim elimde.
Wenn ich sterbe, stirbt sie!
Hayır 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 hayır. Sakın sakın ha.
Verstanden?
Duydun mu beni?
Helikopter soll verschwinden!
Helikoptere hemen gitmesini söyle. Gönderelim bir sakinleşsin. Durum kontrol altında.
Da! Du kriegst deinen Willen!
İstediğini yaptım. Güven biraz.
Du musst mir vertrauen, Daniel.
Bana güvenmen gerekiyor Daniel.
Lass das Mädchen gehen und ich verspreche dir, es wird alles wieder gut.
Yoluna girecek, söz veriyorum. Evet.
Ich will, dass alle abhauen!
Gitmesini istiyorum. Yok artık. Bir de araba.
Ich will ein Auto!
He amın ne?
Ich lasse sie dann außerhalb der Stadt gehen.
Dışına çıkınca kızı bırakacağım. Son şansımız. Yapacak hiçbir şey yok. Oh.